Peri Ayşe.
Hadi seni bekliyoruz Çilek Şapka. Geldim geldim, ne oynayacağız? Bence saklambaç oynayalım. Bence kovalamaca oynayalım. Ha? Neler oluyor? Bunu gördünüz mü? Bunu gördünüz mü? Bu nasıl olabilir ki? Ha? Yukarıdan bir şey iniyor. Kaçın! Ezileceğiz! İmdat! <laughs>
Evet sevgili Sincap ailesi, hazırsanız yola çıkıyoruz.
Evet. <laughs> Sizi gidi küçük sincap ailesi, demek gezmeye gidiyorsunuz. <laughs> Bu çok iyi bir fırsat. <laughs> Hemen işe koyulalım. Bakalım döndüğünüzde burayı böyle bulabilecek misiniz? Hokus pokus. Büyükler minicik olsun. <laughs> Bakalım artık bu büyük evde, pardon, küçük evde yaşayabilecek misiniz? <laughs> Bu da ne böyle? Kocaman devasa bir ev. Uy, az daha altında kalıyorduk. Nereden çıktı bu böyle? İmdat! <laughs> Çok harika bir gün geçirdik değil mi anne?
Evet yavrum, işte eve geldik Sincap ailesi. Ha? Burası bizim evimiz mi? Bizim evimiz nerede? Burası, burası bizim evimiz değil. Biz burada yaşayamayız.
Hemen Peri Ayşe'ye haber verelim baba Sincap.
Peri Ayşe!
Peri Ayşe! <laughs>
Sevgili Sincap ailesi, sorun nedir? Neden beni çağırdınız?
Peri Ayşe, bir şeyler oluyor, yardım et lütfen.
Bu, bu bizim evimiz değil Peri Ayşe. Bizim kocaman evimiz minicik bir eve dönüşmüş. Baksana, biz burada asla yaşayamayız.
Demek bu ev size ait değil. O halde hemen sihirli küreden neler olup bittiğine bir bakmam gerekiyor. Sihirli küre. Evet, göster bana sihirli küre. Sincap ailesinin evine ne oldu?
Büyükler minicik olsun.
<laughs> Burunsuz cadı. Nesne değiştirme büyüsü yapmış ve evinizi değiştirmiş sincaplar.
Nasıl değiştirmiş Peri Ayşe? Kiminle değiştirmiş? Biz evimizi geri istiyoruz.
Sihirli küreye tekrar sorup öğrenebilirim. Sihirli küre, şimdi göster bana sincap ailesinin evi nerede? Kimin eviyle değişti?
Bence kovalamaca oyunu. Ha? Neler oluyor? Bunu gördünüz mü?
Hayır hayır hayır, sakın ezilmiş olmasın. Oh, buna inanamıyorum. Sizin evinizi fare şehrine götürmüş. Farelerin eviyle değiştirmiş. Hiç merak etmeyin sincap ailesi. Derhal bu büyüyü bozacağım.
Hey, şu yatakların büyüklüğüne de bir bakın. Bu mutfağı çok beğendim ben. <laughs> Bütün fare köyü olarak bu evde yaşayabiliriz bence. Her şey çok büyük ve çok geniş.
Üzgünüm farecikler ama bu ev size ait değil.
Aa, sen de kimsin?
Korkmayın korkmayın, sakin olun. Ben zararsız biriyim. Peri Ayşe ben. Bu evi sizden almaya geldim.
Peri Ayşe mi? Ee, bu, bu, bu evi, bu, bu ev buraya nasıl geldi peki?
Kötü bir cadı var. Sizin evinizi sincap ailesine, sincapların bu evini de sizin köyünüze getirmiş. Ben şimdi bu sihri bozmak için buradayım. Sakın endişelenmeyin. Size zarar vermeyeceğim. Sizin evinizi de geri getireceğim. Şimdi oradan biraz uzaklaşır mısınız?
İlk defa bir peri görüyorum arkadaşlar. Zararsız olduğuna emin miyiz? Bence ona güvenelim. Hadi kenara çekilin.
Ah. Hadi bakalım. Her şey yerli yerine. Harika. İşte değişim büyüsü gerçekleşti.
Aa, inanamıyorum. Bize ait olan geri geldi. <laughs> Arkadaşlar, ona güvenin demiştim. Çok teşekkür ederiz Peri Ayşe.
Rica ederim farecikler. Ne zaman ihtiyacınız olduğunda Peri Ayşe diye seslenirseniz ben gelirim. Hoşçakalın.
Farelerin evi gitti. Bizimki gelecek mi?
Geliyor geliyor bakın.
Aa! Ha, süper. Evinize kavuşmuşsunuz.
Evet Peri Ayşe, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Hoşçakalın.